Bu ne lan?
Ne bileyim lan, bilgisayar şeysi herhalde.
Para eder mi peki bu?
Oğlum para etmese adam bunu özel janjanlı poşetlere sarar mı hiç?
Eyvallah.
Hadi hadi. Uyuyan güzelimiz uyanmadan biz yavaştan vınlayalım.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Buyurun, ne lazımdı?
Bu akşam iki tane genç buradan alışveriş yapmışlar. Peynir, ekmek, ayran falan almışlar. İkisi de kısa boylu, esmer tenli. Tanıyor musun usta sen bu gençleri?
Tanımaz olur muyum? Ayrılmaz ikili onlar. Aylardır imanımı gevrettiler. Aldıkları hiçbir şeyin parasını vermiyorlar. Bir kez polise şikayet edeyim dedim. Ettiğime pişman oldum. 2 gün içeride yattılar. Sonra çıkıp dükkanımı talan ettiler.
Peki nerede bulurum usta ben bunları?